Neredeydin bütün gece?
Necla'daydım. Başına büyük bir felaket geldi kızcağızın. Birine aşık olmuş. İnanmış sevgisine. İçki ve heyecan her şeyi unutturuvermiş. Geceyi beraber geçirmişler.
Sonra?
<laughs> Sonra adam bırakıp gitmiş. Önce intihar etmek istemiş. Sonra babasını düşünerek öldürememiş kendini.
Allah ana babaları böyle kızlardan korusun.
Ama kızın hiçbir suçu yok baba.
Var. Alnına vurulacak kara damgayı düşünmeden, gelinliğini giymeden bütün mukaddes hisleri ayaklar altına alan bir kız sence suçsuz mudur? Bu kıza masum diyebilir misin? Ona umudunu bağlayan ana babasına acımaz, onu affedebilir misin? Bak susuyorsun. Bu çeşit kızlar insanlığın yüz karasıdır. Yarının kötü kadınları bunlardan çıkar. Sefaat kaldırımlarını bunlar doldurur. Topluma bu gibiler leke sürerler. Öyle kızların yaşaması bile zararlıdır bence. Ölsünler daha iyi. Sen değil, Allah bile affetmez onları.
Peki baba, ya o kız ben olsaydım?
<laughs> Hadi oradan deli kız. Şakası bile kötü. Sen mi babacığının kahrolacağını düşünmeden kendini bir erkeğin kollarına atacaksın? Sen mi dünyada tek bağlılığı kızı olan bir ihtiyarı aşkına feda edeceksin? Sen mi saadet dolu yuvamızı yıkacaksın? Sen mi o tertemiz alnını lekeleyip beni perişan edeceksin? Sen benim melekler kadar saf, çocuklar kadar masum, inci gibi pırıl pırıl tertemiz kızımsın. Yavrum! Bir an bile olsa senden şüphe ettiğim için beni affet evladım. Affet beni.
Rahat ol baba. Sana layık bir kız olacağım. Tertemiz.
<laughs>
Sen dünyanın en kıymetli babası, en mukaddes varlığısın. Eğer günün birinde böyle bir hata işlersem hayatıma kıyarım.
Sana inanıyorum evladım, her zaman. Hadi şimdi dinlen biraz yavrum. <laughs>
Baba!
He?
Güle güle baba.
<laughs>
Benim talihsiz babacığım. O kız benim. Ben de böyleleri yaşamasınlar, ölsünler daha iyi dediğin o kızlardan biriyim. Yalnız şuna inanmanı isterim ki ben kaderimin kurbanıyım, zevklerimin değil. Onun için tahayyül ettiğin o bembeyaz gelinliği giydirebilirsin bana. Bu benim son arzum. Zeynep. Birine aşık olmuş, inanmış sevgisine. İçki ve heyecan her şeyi unutturuvermiş. Geceyi beraber geçirmişler. Sonra... Sonra adam bırakıp gitmiş. Ama kızın suçu yok.
Var. Bütün mukaddes hisleri çiğneyen bir kız masum mudur sence? Bu kızların yaşaması bile zararlıdır. Ölsünler daha iyi.
Ya düştüğü uçuruma rağmen o kız masumsa? Ya sığınacak başka bir yeri yoksa? Ya kurtuluşu babasının şefkat dolu kollarında bulacaksa? Ya babasından başka dayanağı yoksa? Ya ölüm yerine affedilmeye layıksa?
Hayır, hayır. Allah bile affetmez onları. Ölsünler, ölsünler daha iyi.
Peki baba, ya o kız ben olsaydım?
Zeynep! Zeynep!